Abi ayıp artık diyerek ben bu yaşatılan mağduriyetimi şikayet etmeye devam edeceğim. Çünkü bana koskoca bir firma ayıplı araba satıyor. Tamam abi, araçta kusurlar çıkmış olabilir. Ama yani bu ilgisizlik nedir? Ben hemen hemen her gün mailler atıyorum. Ya abi bu arabayı sattık kurtulduk yaklaşımını ben kabul edemiyorum. Yani defaatle poryaları değişilmiş sıfır araba mı olur ya? Millet uzun yıllar araba kullanıyor. Porya neyi haberi yok milletin. Yani benim bu paylaştığım şeylerden poryayı öğrendim diyen onlarca insan var. Ya seyir halinde direksiyon kilitlenir mi abi ya? Ben bu arabayı neden aldım ve hiç kimseye söylemeden bu sorunlarını nasıl satayım? Yani mümkün değil, hiç kimse arabayı almak istemiyor. Yani o zaman alacaksınız arabanızı, kendiniz satacaksınız ve bana işte 100 bin lira cezai şartı olan bir belgeyi imzalatmaya çalışmayacaksınız. Ya da araca bakacaksanız yanımda bakacaksınız. Bir güvenim kalmadı müşteri olarak çünkü. Lütfen artık alın bu arabayı.